Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. üç dört beş T Y T Matematik Soru Bankamızda gerçel sayılar bir bölümünde ösym tadında testte beşinci testi çözeceğiz. Hemen ilk sorudan başlayalım. Birinci sorumuzdan başlayalım. Rakamları farklı asal rakamlardan oluşan fakat asal olmayan sayılara yalancı asal sayı denir. Yani olayımız ne? Bize bir sayı verecek. O sayıdaki rakamlar asal olacak ama sayının kendisi asal olmayacak. Şimdi birinci sayıdan başlayalım. Bak. Rakamlar asal mı? Asal. Peki sayının kendisi asal mı? Evet, o da asal. Çünkü otuz yedinin bir ve kendisinden başka bir pozitif böleni yok. E, dolayısıyla birinci yargı benim tanımıma uymadı. Bu arada asal sayıları tanımdan ziyade başka neyle bulabilirsiniz? Bakın iki ve üç dışında kalan herhangi bir asal sayı mutlaka altının herhangi bir katının ya bir eksiğidir ya da bir fazlasıdır. Mesela beş sayısı altının birinci katının bir eksiği. on bir sayısı altının ikinci katının bir eksiği. Diyelim ki hangi sayı olsun? kırk bir sayısı altının yedinci katının bir eksiği. Görüyor musun? altının herhangi bir katının unutma ya bir eksiği olacak ya bir fazlası olacak. Bu tarz sayılar unutma asal sayılardır. İkinci yargı. Dikkat et, yedi ve iki asal mı? Asal. Peki sayının kendisi asal mı? Hayır değil. Bu sayı iki ile tam bölünür. İşte bu tam da aradığım sayı. Geldim üçüncü sayıya. beş ve yedi asal. Peki sayının kendisi asal mı? Hayır değil. Bak bu sayı üç ile tam bölünür. O zaman bu da tanıma uyuyor. Peki bunlar birer asal mı? Evet asal. Peki sayının kendisi asal mı? Hayır değil. Bu sayı beş ile tam bölünür. O zaman elimdeki üç tane sayı benim tanımıma uymuş oldu. Evet, geliyorum ikinci sorumuza. Delta n diye bir şey tanımlanmış. Neymiş bu? N faktöriyel sayısının içindeki asal sayıların sayısı. Bak şimdi. Mesela ben burada n gördüğüm yere dört yazsam. Ne demek bu? Delta dört dediğim kavram n gördüğüm yere dört yazarsam dört faktöriyel içindeki asal sayıların sayısı. dört faktöriyel bir açar mısın? Faktöriyel demek ne demekti? O sayıyla bir arasındaki tam sayının çarpımı. Şu an burada kaç tane asal görüyorsun? iki tane asal görüyorsun. İşte bundan dolayı delta dört sayısı ikiye eşit olmak zorunda. Yani sorumuz böyle bir soru. Devam edelim. Bize böyle bir şey vermiş. Buna göre n en çok kaçtı diye soruyor. Bak şimdi. Ben buradaki delta n değerine gitsem x versem. E bu durumda delta n'i bir x eşitlemiş olduk. Aynı zamanda şuradaki delta n yerine x yazdım ya. E bu durumda delta x kime eşit oldu? üçe. Bak sen şimdi burada dikkat et. Aslında delta x'i üçe eşitleyerek şurada n gördüğün yere x yazmış olmadın mı? Yazdın. Peki bunun tanımı neydi? N gördüğüm yere x yazarsam x faktöriyel sayısının içindeki asal sayıların sayısı. Yani elimde şu anda öyle bir faktöriyel var ki içindeki asal sayıların sayısı kaç tane olacak? üç tane olacak. Dikkat et. Peki bu sayı hangi faktöriyel olabilir? Faktöriyelin tanımına gidelim. Neydi? O sayıyla bir arasındaki tam sayının çarpımı. Bak şimdi ben bir faktöriyeli açarken birden itibaren yazmaya kalksam İlk önce nerede dursam elimde üç tane asal sayı gelmiş olacak? beşte. Peki yanına bir altıyı eklesem hala üç tane asal yok mu? Var. Peki yanına bir yediyi eklesem olmaz. Çünkü bir asal daha gelmiş olacak. O zaman dört tane gelecek. E demek ki bu koşulu sağlayan en büyük faktöriyel altı faktöriyel. Hocam niye en büyüğünü yazdım? E en büyüğünü istiyor. Demek ki buradaki x sayısı kimmiş? altıymış. E bu altı ise o zaman dikkat et. Sen delta n'i x eşitlememiş miydin? Yani bu durumda sen delta n'i ne bulmuş oldun? altı. Bunun anlamı ne? N faktöriyelin içindeki asal sayıların sayısı altı taneymiş. Şimdi bak yine birden itibaren yazmaya başlayalım. Ne yapacağım? altı tane asal bulunca orada duracağım. biri yazdım. iki birinci asal. İkinci asal. Dikkat et. beş üçüncü asal. yedi dördüncü asal. Dikkatli ol. Başka on bir beşinci asal ve on üç altıncı asal geldi. Ama hatırla ben en değeri ne yapıyordum? En çok arıyordum. O zaman sayıları yazmaya devam ediyorum. Ben şimdi bunun yanına bir on dört yazsam asal sayıların sayısı değişti mi? Değişmedi. Çünkü on dört asal değil. Devam etsem on beş yazsam hala değişmedi. Devam etsem on altı yazsam hala değişmedi. Ama on yediyi yazsam ne yapacak? yedinci asal gelmiş olacak. O zaman ben buradan ne anlıyorum? Benim alabildiğim faktöriyel en büyük on altı faktöriyel. Yani on altı faktörün içerisinde dikkat et altı tane asal varmış. İşte bundan dolayı da n'nin en büyük değeri on altı gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı Ceyhan çıkmış oldu. Ne yaptım bu soruda? Dışarıdan içeri doğru girdim. İlk önce şuradaki delta n'e x verdik. Dedik ki delta x karşımıza çıksın. Delta x ne anlama geliyor? N yerine x yazdık. X faktörünün içindeki asal sayıların sayısı üç tane geldi. Peki bu durumu sağlayan en büyük faktörel kim geldi? altı. Yani x altı buldum. X'i altı bulmam ne anlama geliyor? Ben delta n'i altı buldum. Peki delta n'in altı olması demek ne demek? N faktöriyelin, yani öyle bir faktöriyel var ki içinde altı tane asal çarpan olacak. Kim o? En büyük on altı faktöriyel. Cevabımız da Ceyhan gelmiş olur. Evet, geliyorum üçüncü sorumuza. Aşağıdaki örüntüde altıgenlerden mavi olanların sayısı M ile, beyaz olanların sayısı B ile ve sarı olanların sayısı S ile gösteriliyormuş. Bize böyle bir örüntü vermiş. Örüntü demek ne demekti? Kendini tekrar eden ifade. O zaman buradaki ifadelerden nelerin kendini tekrar ettiğini bulmak zorundasın. Bak dikkat ediyor musun? Şu grup hep kendini tekrar ediyor. Hep kendini tekrar ediyor. Yalnız bu adam bana söylediği bir şey var. Sen bunları istediğin kadar tekrar ettir. En son bir tane mavi koymak zorundasın diyor. Bunu bana söylüyor. Tamam mı? Şimdi ne diyor? Mavi tek adetteymiş. O zaman ben gitsem hani olamaz da bu mavileri üç tane seçsem. Bak şimdi.
Bu durumda dikkat et. Elimde üç tane mavi varsa birinci bu, ikinci bu, üçüncü bu. O zaman ne yapıyorum? En son mavi kalsın diye örüntü burada bitirdim. Bak bu kısmı alamazsın. Neden alamazsın? Çünkü adam en son maviyle bitirmiş. Sen üçüncü mavi alıyorsan onu burada bitireceksin. Peki üç tane mavi alınca elinde kaç tane beyaz geldi? dört tane beyaz. Ve kaç tane sarı gelmiş oldu? iki tane sarı gelmiş oldu. Şimdi devam et. Bak dikkatli ol. Buradaki şu beyaz, sarı ve beyazdan sonra kim gelecek? Bir mavi gelecek. Üzerine beyaz geldi, sarı geldi, beyaz geldi. Üzerine ne yapacak? Tekrar mavi gelecek. E diyelim ki ben mavileri beş tane alsam. Ne yaptı o zaman? Şimdi şurada bitti. Peki bundan önce kaç tane beyaz gelmiş oldu? Dikkat et, dört tane buradan geldi. dört tane buradan geldi. sekiz tane beyaz çıkmış oldu. Peki kaç tane sarı geldi? bir buradan, iki buradan, üç buradan, dört buradan. Görüyor musun? Sen mavileri istediğin kadar tek al. Beyazlar ve sayılar hep beyazlar ve sarılar hep ne gelmiş oluyor? Çift gelmiş oluyor. E bu durumda beyaz sayısını ve sarı sayısını ne yapıyorum? Çift sayı olarak kabul ediyorum. Hemen başlayalım. Bak mavimiz tek, sarımız çift, beyazımız çift. Tekle çiftin çarpımı ne geldi? Çift bir sayı geldi. Çiftle çifti toplarsan çift yaptı. O zaman birinci yargı gitti. Geldim aşağıya. Mavimiz tek, sarımız çift, beyazımız çift. Toplarsam ne yapar? Çiftle çiftin toplamı çift yaptı. Çifte teki eklersem sonuç tek geldi. O zaman ikinci yargı doğru geldi. Geliyorum üçüncü yargıya. Dikkat et, burada S'leri ortak. Hemen şunu bir S parantezine al. S'leri attım. Soldan M geldi. Sağdan B gelmiş oldu. Sen zaten S'nin çift olduğunu bildiğin için sağ taraf kim gelirse gelsin sonuç ne gelecek? Çift bir sayı gelecek. O zaman üçüncü yargıda yanlış geldi. Yani cevabımız da yalnız iki ile Denizli gelmiş oldu. Unutma, mavileri istediğin bir şekilde tek seç. Mutlaka beyazlar ve sarılar ne yapacaktır? Sonuca çift olarak ulaşacaklardır. Tamam mı? Geliyorum dördüncü sorumuza. N pozitif tam sayı hangileri sıfıra eşit olabilir diye soruyor. E birinci yargı olabilir. Niye olabilir? Mesela ben en gördüğüm yere bir yazsam. Soldan kim geldi? bir faktöriyel. Sağdan kim geldi? sıfır faktöriyel. E bunun bir olduğunu biliyorum. Bunun bir olduğunu biliyorum. X'ini çıkartırsam kaç geldi? sıfır gelmiş oldu olabilir. Gelelim ikinci yargıya. N yerine yine bir yazsam. birin karesi bir yaptı. birin dördüncü kuvveti bir geldi. Sonuç kaç geldi? sıfır. Yine oldu. Yalnız dikkatli ol. N'miz pozitif iken sen burada n yerine pozitif bir sayı yazsan bunun cevabı artı gelmeyecek mi? Gelecek. E, n'imiz de artı. iki tane artılı iki ifadeyi toplarsan sonuç sıfır olabilir mi? Olamaz. O zaman üçüncü yargı gitti. Cevabımız da bir ve iki ile Denizli gelmiş oldu.
Beşinci soru. Bir iş yerinde ustalar günde iki tane, çıraklar günde bir tane takım elbise dikebiliyorlarmış. Bu iş yerinde günde yetmiş üç tane takım elbise üretildiğine göre hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor. Şimdi bir tane usta günde iki tane takım elbise dikiyor ama sen kaç tane usta olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Diyelim ki elimizde x tane usta olsun. Aynı şekilde y tane çırak olsun. Dikkat et. Bir usta iki tane takım elbise dikiyorsa x tanesi iki çarpı x. Aynı şekilde çıraklardan bir tanesi bir tane dikiyorsa o zaman y tanesi e, y tane dikecek. X'in toplamı da kime eşit geldi? yetmiş üçe. Bak dikkat et, yetmiş üç tek bir sayı. X ne olursa olsun iki ile çarptığım için burası ne geldi? Çift geldi. Peki çiftle neyin toplamı tek yapar? Tek bir sayının. Yani sen bu durumda y'yi ne buldun? Kesinlikle tek buldun. Ama dikkat et, x'in tek veya çift olduğunu biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun. Sen burası niye çift buldun? iki ile çarptığım için. E ben burada x'e tek de versem, çift de versem iki ile çarpınca sonuç ne gelecek? Çift bir sayı gelecek. Buna göre başlıyorum. Birinci yargı. Ustaların sayısı bir çift sayı eşittir. Bak dikkat et. Sen şu an x'in tek veya çift olduğunu bilmiyorsun. O zaman buna kesin bir yargı veremezsin. Ne yaptı bir? Gitti. Çırakların sayısı bir tek sayı eşittir. Evet doğru. İkinci yargı doğru geldi. Hem de kesin doğru. Üçüncü yargı, çırakların sayısı yani y ustaların sayısından fazladır diyor. E bu kesin mi? Mesela ben burada y'ye gitsem bir versem. Otomatikman biri aldım, karşı tarafa aktardım. iki x kime eşit geldi? yetmiş ikiye. X de buradan kaç yaptı? otuz altı. Şu an ustaların sayısı çıraklardan bir hayli fazla oldu. E demek ki üçüncü yargıda kesin değil. Sorunun doğru cevabı Bursa gelmiş oldu. Evet, geliyorum altıncı sorumuza. Elimizde bir adet eşitsizlik var ve buradaki x, y, z sayıları ardışık üç çift sayıymış. Şimdi bana bir söyle bakalım. Ardışık çift sayılardan bir örnek ver. Diyelim ki iki, dört, altı, sekiz. Aralarında kaçar fark var? İkişer fark var. Yani ardışık çift sayılar ikişer ikişer artan sayılar. E demek ki ben burada x'ten y'ye gelmek istiyorsam ne yapmak zorundayım? X'e iki eklemek zorundayım ki y sayısı gelsin. Aynı şekilde bu y'ye de yani x artı ikiye de bir iki daha eklersem ne olacak? X artı dört sayısı z eşit olacak. E bu durumda sen burada x gördüğün yere a yazarsan, z gördüğün yere iki a yazarsan, bu a'yı al sağ tarafa at. iki a'dan bir a çıktı. A değeri kaç gelmiş oldu? dört gelmiş oldu. A dört ise dikkat et, z değeri sekiz geldi. X değeri dört çıkmış oldu. Demek ki x değeri dört, z değeri sekiz iken e bu durumda bunlar ardışık çift oldukları için y de altı gelmiş oldu. Yani benim b eksi a, ki ben a'nın da dört olduğunu biliyorum ya, b eksi dört değerim kaç gelmiş oldu? altı. Karşı tarafı gönder. B değeri kaç çıkmış oldu? on çıkmış oldu. Bulduğumuz a ve b değerlerini aşağıda yerine yazalım.
dört artı birden beş yaptı. dört çarpı iki sekiz, bir çıktı. Kaç kaldı geriye? yedi kalmış oldu. ondan da bir çıkarsa geriye dokuz kaldı. Bu üçlü ardışık üç tek sayı mı? Evet, ardışık üç tek sayı. Birinci yargı oldu. A yerine dört yazdım, üç geldi. dört yazdım, beş geldi. ondan üç çıktı, yedi geldi. Ardışık üç tane tek oldu. A yerine dört yazdım. dört kere iki sekiz, bir daha dokuz geldi. B yerine on yazdım, on bir geldi. A yerine dört yazdım, on üç gelmiş oldu. Yine ardışık üç tane tek geldi mi? Evet geldi. Bundan dolayı cevabımız da Edirne gelmiş oldu. Evet, geliyorum sekizinci soruya. yedinci soru çıkmış sınav sorusu. Biliyorsunuz onları çözmüyoruz arkadaşlar. Bir sistemde küreler sırasıyla bir tane A'dan bir tane B'den olmak üzere tamamı bitene kadar yatay üniteye düşüyormuş. Yatay ünitede oluşan işlemler işlem önceliği dikkate alınarak dur. İşlem önceliği neydi? Önce çarpma, ardından bölme, daha sonra toplama ve çıkarma işlemleriydi. İşlem önceliği buydu. Aşağıda bir örneği gösterildiği gibi sonuçlandırılmış. Buna göre yukarıdaki sayılar yeniden A silindirine, işaretler yeniden B silindirine yerleştirilerek yatay ünitede elde edilecek sonuç en fazla kaç olur diye soruyor. Muhtemelen bu soruya geldiysen şuradaki paragraftan şunu kavradın. Hocam ben A'ya tekrar bunu koyarsam e, aynı sonuç gelecek. Yani aynı şeyler gelecek. İşte işaretleri tekrar koyarsam yine aynı şeyler gelecek. Nasıl en büyük değer gelecek diyorsun değil mi? Dikkat et, adam sana aynı şekilde koyacaksın demiyor ki. Soruda öyle bir ibare geçiyor mu? Geçmiyor. Yani sen buradaki sayıları kafana göre buraya koyabilirsin. Bak şimdi. Bir kere bunları koymadan önce bir mantıklı bir iş yapalım. Şöyle yapalım. Sayıları ilk önce bir yaz. İşlemleri yaz. Şimdi şunu düşün. Ya sen buradaki işlemleri sol tarafa nasıl yerleştirirsen büyük sonuç gelir. Şimdi dikkat et, elinde çarpma varsa çarpma senin işini büyütecek. O zaman şöyle yap. Bu çarpmayı en büyük iki sayının arasına yaz ki sayın çok büyüsün. Ne yapacağım demek ki de çarpmayı sekiz ile altının arasına yazacağım. E bölme ne yapacak? İşlemi küçültmeyecek mi? O zaman bu bölmeyi de elindeki en küçük iki sayının arasına yaz ki sayı daha az küçülsün. Demek ki ne yaptım? dört ile ikinin arasına bölme işlemi koydum. E geriye tek bir şey kaldı: toplama. İşte bu sırayla çıkması lazım. Peki nasıl bu sıraya çıkacak? Dikkat et. Şöyle yapalım. A'ya gidelim mesela sekizi, ardından altıyı, ardından dördü, ardından ikiyi ve dördü koymuş olalım. Gelelim yan tarafa. Yan tarafta şöyle yapalım. En üstte çarpma olsun. Ardından toplama olsun ve daha sonra bölme olsun. Şimdi bir A'dan bir B'den çıkar. Bak şimdi. A'dan bir tane çıkarttım, dört geldi. B'den bir tane çıkarttım, bölme geldi. A'dan diğer top kim gelecek? iki gelecek. B'den dikkat et, diğer işlem ne gelmiş olacak? Artı.
A'dan diğer top kim gelecek? altı gelecek. B'den diğer işlem çarpma geldi. Ve A'dan son top sekiz gelmiş oldu. Bak yukarıdaki işlem gelmiş oldu. İşlem önceliğini dikkate alırsan ilk önce çarpmaya yazdım. kırk sekiz geldi. Ardından bölmeye yazdım. iki geldi. X'ini toplarsam da sonuç elli yapmış oldu. Yani cevabımız da elli gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.